Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi bir oyuna çala gireceğiz. Şimdi biraz önce video çekmemiştim. Cılarba adresteyi almıştım. Hemen oyundan çıktım. Hemen videoyu açtım. Bakın burada yeni aldım. Cılarba adres. Yeni aldım. Çok lan! Oyundan çıktım hemen. Arkadaşlar, Cılarba adresini herkes almak istiyor. Hemen satayım mı? Hemen açayım mı, satayım mı, edeyim, satayım mı, lapayım mı, lastita, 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 satayım mı, satmayayım mı, satayım mı, satmayayım mı, satayım mı, satmayayım mı, satayım mı, satmayayım mı? Bakın arkadaşlar, Cılarba adresi 7 milyon. O din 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 din. Ama gitti. Şempanzini bananini, wow wow wow. Değilmiş şempanzini bananini. Şuradan alayım, şey alayım. Kapat. Arkadaşlar, bir sürü şey aldım. Rabbit attığım için şimdi bunlar olmuştu. Bunları aldım. Rabbit atmayacağım ben. Atayım mı bilmiyorum da. Cılarba adreste. Hop bakayım. Cılarba adreste arkadaşlar.
Ballerina Cappuccina.
Cılarba adreste. Bayağı bir para topladım. Arkadaşlar, ben bunu seçtim. Lan! Hayır! Kusura bakmayın arkadaşlar. Hayır!
Berry berry bicus dicus bombicus.
Lan oha! Sattım. Sattım. Oh. Sattım. Tamam, tuzluya düştüm. Arkadaşlar, Cılarba adresimi sattım. Oo! Adama bak. O di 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 traileri da her şey var. Oh! Üst katta neleri vardır bunun acaba? İnanılmaz şeyleri vardır. Oh, oh, gözlerime inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum.
Altın tralalero tralala. 3 milyonluk her şey var oğlum bu adamda. Bu ne? Aa, aşağıda şey var. Hayır, ben bunu alacağım. Aşağıdaki küçük bombardino krokodilolar. Bunlar bayağı güçlü. 12 milyon. Küçük bombardino krokodilo. Krokodilo o. Larva. Larva. Larva adreste. Benim Cilarba adreslerinin aynısı. Bak orada. Almadım ama sattım hemen. Çünkü alacaklardı. Sonra. Bombardino krokodilo, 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 krokodilo. Bu adam kimse kusura bakmasın, ondan şey almam gerekiyor bir şey. Lan bu adamın üçüncü katı da mı var? Arkadaşlar, üçüncü kata nasıl geçiliyor? Söyleyebilir misiniz? Ha, oradan geçiliyormuş. Tamam. Teşekkürler yine de. Zıpla. Zıpla. Olmadı, yine zıpla. Ol artık Cılarba adreste. Cılarba adreste. 26 saniye kaldı. Bombardino krokodilo. Bana bir tane verir misin? Evet. Hayır, vur. Küçük bombardino. Hayır, ben alacağım. Onu ben alacağım, hayır. Neyse.
Los Crocodilitos.
Evet, hayır ya. Yine gireceğim, yine gireceğim, yine gireceğim. Ah, alacağım. Alacağım, almaya çalışacağım. Aa, açıl. Hayır. Hata oluştu. Lütfen şunu almak istiyorum. En güçlüsü burada. En güçlüsü.
O din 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 dun. Ben niye onu almaya çalıştım ki? Burada en güçlüsü o din din dun. Sonra bu. Sonra Trallero Tralla. Sonra Trallero Tralla arkadaşlar. Sonra Lerba adreste. Sonra da 5 milyonluk şu. Az kalsın gidiyordum ya. Hemen yanımda bu adam, tamam. Üst katta o din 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 dun var mı? Yok. Evet. 7 milyonluk.
Cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino mu? Cappuccino Assassino mu? Oo, bu adam değilmiş. Üst katında neler var? Hiçbir şey yok. O din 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 dun. Ma din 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 dun. Çaldırmıştım ben bir kere. Aslında dün çaldırmıştım. Kim çaldıysa geri versin. Bir tane adam Onur diye biri çaldı. Onur muydu neydi? Biri çaldı. O da trallero tralla, trallero tralla, trallero tralla. Getir abicim, getir, getir, getir. Cappuccino assassino. Assassino cappuccino. Cappuccino tralla. Liri liri. Benim niye şeylerim yok? Cappuccino Assassino. Ya en iyi adam şuradaki ya. Şu üç katlı adam değil. O kimse buradan ona selamlar. Bak, adı böyle. Player P O R Black in issue. Lütfen bana buradan o din din dun versin. Şu anda bu videoyu izliyorsa bana arkadaşlık isteği atıp o din din dun versin. Lütfen açabilir misiniz? Lütfen onu alıp hemen gitmem gerekiyor. Lütfen. Sadece bir tane o din din dun. Sende zaten iki tane var. Birisini bana ver. Sana geliştiğimde ben buradaki bütün her şeyinden 10 katını veririm. Bana verirsen. Şimdilik inşallah alırım. Bismillah. Sonra beni duyuyorsan bana arkadaşlık isteği at. Lütfen bana bir tane verin. Kardeşim şu anda beni duyuyorsan. Buradan bana bir tane ver bundan. Kardeşim duyuyorsan ciddiyim. Almak istiyorum bunu çok. Yes! Ah be, giremedim. Ya bu kimse artık yeter ya, sinirim bozdu. Bir şey vermiyor. Bu adamdan alacağım. Bu din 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 dun alacağım. Di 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 du ba di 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 dun. Çalacağım yine. Bekliyoruz. Bu arkadaşımız kişi bana o din din dun versin.
Ah!
O din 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 dun.
Ma din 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 din. Bu nereden ateş ediyor ya? O yukarıdan ateş ediyormuş. Hiç sevmiyorum. Şunu bir yok etsin ya. Ya bit artık saniyesi bir. Tamam, et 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 et. Lan vuramıyorum da şuna. Saniyesi bitmesi gerekiyor. Vur.
O din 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 dun. Bambini crostini. O din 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 dun. O din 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 dun.
Hayır ya.
Strawberrelli flamingelli.
Kimsin ya? Bunu çalayım da başka biri gitsin.
Bananita dolfinita.
Aslında çalmayacaktım da çıksın diye. Bununla neysin neysin dedim. Sat. Şunu çalacağım. 3 milyon milyon satayım.
Bombardino krokodilo, krokodilo, oh. Vur bana lolle. Niye bomba? Hadi. Hmm. Aha. Oh, oh. Espresso signora.
Espresso signora.
Ay Balaka Saturno Saturnita varmış. Lan vurun bana, biri vursun. Ne görüyorum ben? Ben ne görüyorum şu anda? Vur bana. Heh, vurdu. Helalsin adamım. Helalsin adamım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İnanılmaz teşekkür ederim. La Vaca Saturno Saturnita. La Vaca Saturno Saturnita. La Vaca Saturno Saturnita. La Vaca Saturno
Cavallo vir. La vacca Saturno Saturnita.
La Vaca Saturno Saturnita. La Vaca Saturno Saturnita. La Vaca Saturno Saturnita. Nasıl? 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 Lütfen. Oğlum adam dünyanın en iyisi. Adam da garam aram aram ram bile olabilir şu anda. Lan su küçük daha iyiymiş. 200 milyonluk. Bu 50 milyonluk. Bütün herkes buna saldırıyor ya. Bir tane. Geliyor.
Bak plan yap. Direkt küçük. La Vaca Saturno Saturnita yazacağım. Sen bir vurma ya. Sen kimsin ya? Ahmet'in bura kardeşim. Hayırdır şimdi, ne oluyor? Espresso Signora La Vaca Saturno Saturnita. La Vaca Saturno Saturnita. La Vaca Saturno Saturnita. Adam ısıyor.
Strawberrelli Flamingelli.
Ne vuruyorsun lan? Git. Yes! Girdim. Lan, lan nasıl yapıyor bunları? Ah, Roblox alacağım. Geri gireceğim. Aa. Evet alacağım. Kodu bilmiyorum. Salla. Kullan. Kodumuz yok. İyi tamam. Kod iyi tamam. Ya. Kod kullanma, kredi kartı şifresi 05 0532 00 Bekle beni. Ya. Kartı kaydet. Numara eski. Christ. Hayır ya, alamıyorum. Ya. Bu adam dünyanın en iyisi. Dünyanın en iyisi bu adam. Adamla dünya, sadece dünyada bir tane olan, iki tane mi üç tane mi ne olan La Vaca Saturno Saturnita. Hem de 200 milyonluk. Ama ben onu almayacağım. Sevmedim La Vaca Saturno'yu. Diye gideceğim. Tarlaya sakatı. Tarlaya tarlaya.
En üstte neler var? En üstte. En iyisi var. En üstte hiçbir şey yok. Hadi be açıl. Hayır ya. Ya bu kim? Ya bu ne oğlum ya? Ya çık şuradan. Bu ne ya? Odamda Lava Saturno Saturnita. Lava Saturnita. Vardı ya. Hemen Lava Saturno vardı. Esperanza Signora vardı. Adamda bir Mateo eksik. Zaten vallahi ay Vallahi Saturno Saturnita en iyisiydi. 100 milyon. Ay pardon 200. Bu arada benim Yiğit Ali diye biri var. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. O kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdi Söyle bakayım canım. Aa. Lan ne oluyor? Tövbe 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 tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum? Ne vuruyorsun kardeş? Benim ben hiçbir şey almadım şu anda. Güzel bir şey gelmiyor ki.
Bari şundan alayım, o din din dinle aynısı. 15 milyonluk. 91 saniye. Daha 91 saniye var. Neyse. Pionero Golbero. Ama diğer de. Oğlum adamlar filme kamera atıyor. Bunu alamazsam videoyu kapatıyorum. Alırsam 3 dakika 4 dakika daha oynayacağım. Hadi bakalım hayırlısı. Ben de sana o zaman masallayacağım. Lan yine mi? Neyse haklarını benle bitir. Lan senin ben. Niye herkes beni sürüklüyor? Teşekkürler. O adam resmen almak istiyor. Benden bir şey almak istiyor. Geleyim mi? Gelmek bu arada geleyim istersen. Ha. İstiyorsan geleyim. Geleyim mi? Geliyorum. Açılsın geleyim.
Spioniro Golubiro.
Pionero Golubiro mu?
Spioniro Golubiro.
Kardeşim.
Spioniro Golubiro.
Bizim de burada masamız var ama. Bizim de burada masamız var. Ay. Bir dakika da sana kullanayım. Dur bakalım. Bir saattir ses vermiyor.
Hadi bakalım. Evet, bu bence bizim takipçimiz olabilir. 21, 19, 18, 17, 15, 14, 13, 12, 11.
Strawberrelli Flamingelli. Chef Crabracadabra.
Çalmamı istiyorsan çalayım bir tane.
Gorillo Watermelondrillo.
Teşekkürler. Aa, ilk defa biri bana bir şey verdi. Lan!
Gorillo Watermelondrillo.
Teşekkürler oğlum. Aa, teşekkürler. Aa, gitti bana bunu verdi. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu kadar da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.